Evet arkadaşlar, beyaz renk ipimizle başlıyoruz modelimize. E, zincir çekerek modelimizi kuracağız. E, bebek battaniyesi boyutu olarak bire bir metre veya doksana bir metre şeklinde zincir çekerek modelimizi kurabiliriz. Ben şimdi zincirimi kısa tutacağım çabuk anlatmak adına. Bu şekilde zincirlerimizi çekelim. Daha sonra modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben zincirimi çektim. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Başını üç defa da çektim. Başını doluyorum. Bir sonraki zincirime batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir sonraki zincirime batıyorum. Başını üç defa da çektim. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar başını doladım. Bir sonraki zincire battım. Başını üç defa da çektim. Üçlü trabzan yapıyorum. Bütün zincirlerimize batarak bu şekilde üçlü trabzanlar yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı yaptım bu şekilde. Şimdi üç zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Başını doladım. Üçüncü zincirime batarak yine üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde arada tekrar iki zincir, aynı yere dibine batarak tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan başını doladım. bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Yine üç defa da çektim. Üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki zincir, başını doluyorum. Aynı yere tekrardan üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar başını doluyorum. Üçüncü zincirime batıyorum. Üçlü trabzan. Arada iki zincir. Aynı yere tekrardan batıp tekrar bir üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Tekrar üçüncü zincirime batıyorum. Üçlü trabzan.
Arada iki zincir. Başını doladım. Aynı yere tekrardan üçlü trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamladım ben bu şekilde göstereyim. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Buraya en başına zincirine sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Bu ilk yuvanın içerisine yine üçlü trabzan yapıyorum. üç defa da çektim. Tekrar başını doladım. bir, iki, üç. Tekrar başını doluyorum. Bu araya değil, üçgen yaptığımız kısmın içerisine yine başını üç defa da çektim. Üçlü trabzan. Başını doladım. Aynı yere üçlü trabzan. Başını doladım. Aynı yere üçlü trabzan. Bu şekilde. Tekrar başını doladım. Bir sonraki araya geçiyorum. Üçlü trabzan. Zincir çekmiyoruz arkadaşlar arada. Sadece başını dolayıp bir sonraki araya geçiyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tamamladım, bu şekilde oldu. Şimdi tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Buraya zincirine sabitledim. bir, iki, üç zincir. Başını doladım. Bu araya yine üçlü trabzan yapıyorum.
Bir, iki zincir, başını doladım, aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde başını doladım. Bir sonraki araya geçiyorum. Yine üçlü trabzan, iki zincir, aynı yere batarak bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Başını doladım, bir sonraki araya geçtim. Yine üçlü trabzan, iki zincir, aynı yere batıyorum. Tekrar başını doladım, bir sonraki araya geçtim. Yine üçlü trabzan, iki zincir, aynı yere dibine yine üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, beyaz kısmımı tamamladım. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar siz hangi renkle yapmak istiyorsanız o renk ipinizi sabitleyin. Tekrar üç zincir çektim. Buraya yine üçlü trabzan yapıyorum. Aynı yere üçlü trabzan yapıyorum. Başını doladım. Tekrar buraya geçiyorum. Aynı şekilde üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Başını doladım. Bir sonraki araya geçiyorum. Yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz oldukça basit. İki şekilde ilerliyor. Bir renkli kısımları, bir de beyazla ördüğümüz kısım. Kolaylıkla örebileceğiniz bir model. Bu şekilde üçer tane aralara trabzan yaparak devam ediyoruz. Ben modelimi birazcık ilerleteyim. O şekilde göstereyim. Daha iyi anlamanız açısından arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için ördüm, ilerlettim. Bu şekilde oldukça güzel bir model gördüğünüz gibi. Örmesi de çok basit. Ee, kolaylıkla örebileceğiniz bir model. Evet arkadaşlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki model anlatımımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.